Adıyaman Valisi Osman Varol, altı Şubat depreminin üzerinden geçen beş aylık süreçte yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Ağır hasarlı binaların kaldırılması, kalıcı deprem konutları ve konteyner kentlerin durumundan bahseden Vali Osman Varol, ağır hasarlı binaların yıkımında ilimiz genelinde farklı yerlerde farklı bir gelişme hızı olmakla beraber toplam yirmi bir bine yakın binanın yüzde yirmi biri şu an kaldırılmış durumda. Çalışmalar da devam ediyor dedi.
Hasarlı binaların yıkımında ilimiz genelinde farklı yerlerde farklı bir e, gelişme hızı olmakla beraber toplamda yirmi bir bine yakın e, binanın e, yüzde yirmi biri yaklaşık olarak şu an kaldırılmış durumda. Bu çalışmada devam ediyor. E, burada tabii vatandaşımız rahatsız eden bazı unsurlar da olabiliyor. E, ama biz şunu söyleyelim, e, bir e, düzen değişikliği de yapıyoruz. Bir taraftan yerinde ayrıştırmaya e, kesinlikle makul ölçü dışında izin vermeyeceğiz. Özellikle sulama gibi e, ve diğer tedbirleri alarak vatandaşımızın en az rahatsız olacağı şekilde bu süreci bundan sonra devam ettireceğiz. Şu an yüzde yirmi bir iyi bir oran. E, bütün niyetimiz, arzumuz bunu Eylül ayına kadar e, hızlı bir çalışmayla tamamen bitirmek.
Kalıcı deprem konutları ile ilgili şu an yaklaşık otuz üç bin konut inşaatı ilimizde devam ediyor. Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği gibi başlayacak teslimler. Orada herhangi bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Bunun yanında depremde zarar gören esnaflarımızın bir şekilde ticari hayatlarını devam ettirebilmesi için konteyner çarşı ya da esnaf çarşısı dediğimiz prefabrik veya konteynerdan çeşitli çarşılar inşa edildi. Bundan da rakamımız yedi yüz civarında. Çok az sayıda henüz devam eden var. Onları da yakın zamanda hizmete alacağız diye konuştu.
E, bunun yanında tabii vatandaşlarımızın ilk dönemden itibaren barınması için de gereken tedbirler alınıyor. Bunlar öncelikle çadır kentlerde, çadırlarda, daha sonrasında yavaş yavaş konteyner kentlerin oluşmasıyla birlikte hak sahiplerinin konteyner kentlere transferi şeklinde gerçekleşti. yirmi binin üzerinde konteyner e, ilimizde konulmuş vaziyette. E, bunlarla ilgili tabii bir kısmının e, konulduğu halde e, bir takım bağlantı çalışmaları ve hazırlanma çalışmaları devam ediyor. E, fakat şu an yaklaşık on dört bin konteynerimizde de vatandaşlarımızı yerleştirdik ve yaşam bir şekilde devam ediyor. E, kalan biraz çadır kentimiz var. E, yaklaşık olarak altı bin altı yüz vatandaşımız şu an sadece merkezde, ilçelerimizde hiç kalmadı. Çadır kentlerde yaşıyor. Fakat çok hızlı bir aksiyonla bu çadır kentleri de tamamen e, kaldırıp e, oradaki vatandaşlarımıza başka çözümler e, üreteceğiz. Onun için de çok yoğun bir çalışmamız var. E, tabii bir taraftan bu işler devam ediyor.
Kalıcı deprem konutları ile ilgili bir çalışma var.
Kalıcı deprem konutlarıyla ilgili şu an yaklaşık otuz üç bin e, konut e, inşaatı ilimizde devam ediyor. Özellikle merkezde vatandaşımızın da çok rahat gördüğü gibi Örenli ve İndere bölgesinde çok yoğun bir inşaat var. İnşaatlar hızlı devam ediyor. Bu yıl içerisinde yıl çıkmadan e, etap etap e, teslimler Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, ifade ettiği gibi e, başlayacak. E, orada herhangi bir e, sıkıntımız, sorunumuz yok. E, bunun yanında tabii zarar gören esnaflarımızın E, bir şekilde ticari hayatlarının devam ettirilebilmesi için e, konteyner çarşı veya esnaf çarşısı dediğimiz prefabrik veya konteynerden çeşitli çarşılar e, ilimizde inşa edildi. Burada da rakamımız yedi yüz civarında. E, çok az sayıda henüz devam eden var. Onları da yakın zamanda hizmete alacağız.